Vay, ellerime bak lan, her şey kare olmuş. Domuz, defol git. Evet. Şşş. Şimdi savaş zamanı. Ne oldu, korktun mu inek? Ve Mr. Tavuk. Pastırma, pastırma, pastırma ve daha çok pastırma. Mükemmel. Şimdi soba yapma zamanı. Soba, soba, soba. <gasps> Lanet olsun. Taş, toprak, taş. Aa! Bla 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 bla. Nap.
O videoya bir şey söyle.
Defol seni pis kutu kafa. Sorun ne? Sorun neydi Creeper? Ya ben oradan geçiyordum, uğrayayım dedim ya. Hayır, yalan söylüyorsun. Sen beni patlatacaktın. Aa, o zaman özür dilerim dostum. Neyse. Bugün benim evimde yaşayabilirsin. Sessiz ol. Ses yapma, tamam mı? Sakın ses çıkarma. Hı? Creeper! Ses yapma! Ha? Ben ses yapmıyordum ki. Ben toprağa bakıyordum ya. Yakıyorsun toprak. Peki öyleyse o ne? Creeper o ne lan? Lan defol git! Asıl sen defol git!